Seyirciler, inanın şu Covid on dokuz ya da korona bütün hayatımızı alt üst etti. Eğlencesini yitiren dünya diyorum ben buna. Bir anlamda dünyanın tadı kaçtı ya da gazı kaçmış kolaya döndü, e, kolalı içeceklere döndü diyebiliriz. Hepimiz yeni normale alışmaya çalışıyoruz ama bu da inanın kolay değil. Bakın işte Türkiye'nin şu yaşadığı durum. Önümüzdeki hafta muhtemelen artan rakamlarla, vaka rakamlarıyla beraber Türkiye çok daha e, kapsamlı ve sert tedbirler alacak. Şu andaki yasakların e, bir anlamda kapsamı genişleyecek. En azından benim beklentim bu yönde. Olur mu olmaz mı bilmiyoruz ama bir yandan da alttan başka bir tartışma başladı. Özellikle aşı, hangi aşıyı kimin vurulacağı, hangi ülkeden ne zaman nasıl aşı alınacağı meselesi Türkiye'nin şu anda en çok konuşulan meselesi. Kimi aşı karşıtları komplo teorileriyle şimdiden aşı düşmanlığı da yapmaya başladı. Ancak aşı olmak isteseniz de nasıl olacaksınız, bu da belirsizliğini koruyor. Çok fazla soru var belirsizliğini koruyan. İsterseniz bütün bunları bir bilene soralım. Bilim Kurulu üyesi şu anda beş N bir K'ya katılıyor. Serhat Bey, bu salgın nereye gidiyor şu anda? Bu rakamların artması size bir bilim kurulu üyesi olarak ne söylüyor? İlk olarak bundan başlayalım isterseniz.
Koronavirüs enfeksiyonu bütün dünyada bütün hızıyla yayılmaya devam ediyor. Günlük rakamları görüyorsunuz. dört yüz bin, beş yüz binin olduğu günler var. Hemen yanımızdaki Avrupa ülkelerinde günlük otuz beş kırk binli yeni vakalar söyleniyor. Ve Türkiye'de de salgın bütün hızıyla devam etmekte. Bunu yeni hasta sayısıyla artı hastanelerimize müracaat nedeniyle çok rahat takip etmemiz mümkün. Tabii hasta sayısı arttıkça semptomları olan sayısı artıyor. Semptomları olan kişilerin arasından hastaneye yatış gerekenler, hastaneye yatış gerekenler içerisinden yoğun bakıma yatış gerekenler ve buradan da maalesef hayatını kaybeden hastalarımız. Ve Türkiye'de de ölüm şu anda on bir bin üzerine çıkmış durumda. Tabii burada sorun, her ülkenin belli kendi bir sağlık kapasitesi var. Bu sağlık kapasitesini geçmeme meselesi. Tabii hiçbirimiz istemeyiz fazla sayıda hasta olsun, hastanelere yatsın, ölümler olsun. Ama buradan daha kötü bir senaryo, eğer bir ülke ülkede belli sayıdaki sağlık kapasitesi aşılacak olursa o zaman insanlara gereken tıbbi destek verilemeyecek anlamına gelecek. Çok şükür bugüne kadar ülkemizde ihtiyacı olan her kişiye bir hasta yatağı verilebildi. İhtiyacı olan her kişi yoğun bakıma alınabildi. İhtiyacı olan her kişiye bir solunum cihazı verilebildi. Ve gerekli tedavi desteğimiz de var. Ama salgın bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de artmaya devam ederse bu kapasitenin aşılması söz konusu olabilir. En korktuğumuz yer de burası. Tabii salgının diğer bir yönü yeni vakaların durdurulması meselesi. Bunun için de Türkiye diğer ülkelerden biraz daha farklı olarak çok yoğun biçimde hasta takip sistemini devreye sokmuş durumda. Yani bir kişiye pozitif tanısı konduğu andan itibaren takibe alınması meselesi.
Laboratuvardan pozitif tanısı çıktıktan ve sisteme girdikten sonra en geç yedi yedi buçuk saat içerisinde o kişiye ulaşılmış oluyor. Ve bu takip ekipleri ki Türkiye'de altı binden fazla üçer kişiden oluşan ekip var. Bu ekip kişiye ulaşıp ilacını veriyor ve temaslılarını sorguluyor. Ve o temaslıların da adreslerine gidilerek aynı şekilde gerekirse testleri yapılıp gerekirse ilaçları verilmek üzere takibi e, yönetilmektedir. Bütün bu çabalar e, inşallah yakın zamanda aşının da desteğiyle bir son noktasına doğru bu hastalığı getirecek.
Serhat Bey, şimdi farklı ülkelerden aşı alacağımızı biliyoruz. Sayın Fahrettin Koca bunu açıkladı. En çok aşı alacağımız ülkelerin başında da Çin geliyor. Nedir bu Çin aşısı? Diğerlerinden farkı nedir acaba?
Bugünlerde salgınla ilgili en çok konuşulan konulardan biri de aşı ve e, Ocak-Şubat ayında bunun bir viral enfeksiyon olduğu anlaşıldıktan sonra aşı yarışı başladı. Yarış derken tabii iki yüz metre, yüz metre yarışından bahsetmiyoruz, bir maratondan bahsediyoruz. Bu uzun süreli yarışta bazı ülkeler daha önce bu tür hastalık aşılarıyla uğraştıkları için MERS-CoV gibi, SARS-CoV gibi daha avantajlı durumda önden başladılar ve bugünlerde de en az üç aşı etkinlik sonuçlarını açıklayarak ruhsatlanma basamağına geldi. Sizin de söylediğiniz gibi bunlardan biri Çin aşısı Sinovac ve Türkiye'de faz üç çalışmaları halen devam etmektedir. Ya sadece Türkiye'de değil, aynı anda Brezilya'da, Endonezya'da da faz üç çalışmaları devam eden bu aşının yakın zamanda sonuçlandırılıp bütün dünyada yaygın olarak kullanılması bekleniyor. Ülkemizde de e, ilk değerlendirilecek aşılar arasında olduğunu biliyorum.
Serhat Bey, bir başka tartışma ve belirsiz konu da e, aşıya kimin ilk olarak vurulacağı. Kimler vurulacak? Yani bu neye göre seçilecek?
Tabii şu anda yaşanan sorun aşının başarılı ve yan etkileri kabul edilebilir, yani emniyetli ve etkin bir aşının yapılması meselesi. Bununla ilgili e, gelişmeleri takip ettik. En az üç, dört belki daha fazla aşı e, bugünlerde ruhsatlanarak bu birinci basamağı kapsamış olacak. Ama iş burada bitmiyor tabii. Bu aşının sağlıklı olarak az miktarda üretilmiş ve denenmiş olan bu aşının sağlıklı olarak çok miktarlarda üretilmesi, milyar dozlardan bahsediyoruz. Ve daha sonra elimizde aşı olduğu zaman da bunun bir stratejik plan içerisinde ilgili ya da ihtiyacı olan kişilere önceliklendirilerek yapılması meselesi var. Bugünlerde Sağlık Bakanlığımız da kimlere öncelik tanıyalım çalışmalarını yürütüyor. Bütün dünyada da çalışmalar var. Dünya Sağlık Örgütü gibi, Amerika'da C D C gibi bazı büyük kuruluşlar da bunlarla ilgili tavsiyeleri yayınladı. Bunların hepsinin ortak noktası önce sağlık personelinin aşılanması gerektiği. Çünkü bu iki açıdan önemli. Bir, en çok risk altında olan grup, ön safta hastalarla uğraştığı için bulaşma ihtimali yüksek. İki, bu personelimizin sağ ve diri olması lazım. Hizmetin devam edebilmesi için. Burada şüphe yok. Sağlık personeli öncelikle aşılanacak kişi. Bundan sonra öncelikler ülkelere göre değişebilir. Muhtemelen Pek çok ülkede kabul edildiği şekilde ağır seyretme olasılığı olan daha risk altındaki kişiler, yani altmış yaş üstü kişilere öncelik tanınabilir. Bundan sonrası dediğim gibi ülkelerin vereceği karara bağlı. E, hizmet sektörü, hizmet üreten kesime gidebilir, taşıma riski yüksek olan gruplara gidebilir, askerlere, polislere, öğretmenlere gibi ayrıcalıklar yapılabilir. O Türkiye için bugün bugünlerde, önümüzdeki günlerde belli olacak.
Serhat Bey, kişisel olarak şunu da merak ediyorum. Neden biz aşıyı bulamadık? Şu anda bir aşı çalışması, hatta birkaç aşı çalışması yapıldığını Türkiye'de biliyoruz. Hangi aşamada acaba bu çalışmalar?
Pandemiyle ilgili sevindirici diyebileceğim bir konu Türkiye'nin kendi aşısını yapma gayreti. Zaten kendi aşısını yapma gayreti son on beş yılda Türkiye'de uğraşılan bir konuydu. Pandeminin gelmesiyle de hız kazandı. Övünerek ve sevinerek söylüyorum ki şu anda en az on altı aşı çalışması bütün hızıyla devam etmektedir. Ve bunlar sadece bir tür değil, iki tür değil, bu aşının geliştirilebileceği hemen hemen bütün tekniklerde geliştirilmekte olan aşılarımız mevcuttur. Bunlardan bir tanesi faz bir kısmına kadar gelmiştir. Yani preklinik çalışmalarını tamamladı, insanlarda denenmesine başlandı ve onun birinci kısmı faz birini tamamlamak üzere. Önümüzdeki iki üç ay içerisinde faz ikisini de bitirecek olan aşı İnşallah Nisan ayında faz üç çalışmasıyla beraber topluma daha yaygın hale getirilme çalışmalarında epeyce bir mesafe almış olacak. Bu tabii birinin ikisinin önde koşması iyi bir şey. Dünyada da böyle oldu ama diğer aşılara ihtiyaç olmadığı anlamına gelmiyor. Bir tanesi bulundu, diğerlerini durduralım. Öyle bir şey yok. Çünkü aşılanması gereken yedi buçuk milyarlık bir nüfustan bahsediyoruz. Hadi bunun yüzde altmışını aşılayalım diyelim ki ne demek bu? Salgın o popülasyonda, o nüfusta yüzde koruyuculuk yüzde altmışa ulaştığında durması hesaplanıyor. Koruyuculuk nasıl olacak? Ya hastalığı getiren kesim olacak ya da aşılanarak koruyuculuk meydana gelecek. yüzde altmış desek bir de iki doz meselesi var. yedi buçuk, yedi buçuk, on beş milyon. on milyon aşı birinci yıl içerisinde ihtiyacı var deyince şu anda ruhsatlanma basamağında olan aşıların açıkladıkları yılda bir milyar, bir nokta bir milyar civarında doz üretilebileceği düşünülürse ilk bulunan üç dört aşının çözümü olmayacağı, yeni aşılara da ihtiyaç olacağı çok aşikar. Burada dikkat edilmesi gereken nokta aşı emniyetli ve etkili olmalıdır. Kolay uygulanabilir olmalıdır.
Serhat Bey, biliyorum belki de yasaklar önümüzdeki hafta daha da artacak, daha da kapsamlı hale gelecek ama uzun vadeye baktığınız zaman ne zaman Türkiye normalleşir? Sizin bir bilim kurulu üyesi olarak öngörünüz nedir acaba?
Hepimiz ülke insanları olarak ve bütün dünya insanları aslında bu pandemiden artık sıkıldı, yoruldu. Herkes normalleşme peşinde. Normalleşmeyi anlatırken nereye gidebilir sorusunun cevabını arayalım isterseniz. Şu anda e, Coşa coşa yayılarak giden virüsün bir mutasyonla durma ihtimalini pek olası görmüyorum açıkçası. Çünkü olasılıklardan biri bu. Daha önce SARS-CoV'da olduğu gibi bir an gelir, öyle bir mutasyon geçirir ki virüs artık insanlara bulaşmaz. Keşke öyle bir şey olsa ama pek olasılıklar içerisinde gözükmüyor. İkinci seçenek, insanlar, insanoğlu öyle bir ilaç bulur ki ya önceden herkese verirsiniz, hastalık bulaşamaz, profilaksi dediğimiz kavram, ya da hasta olan herkese verirsiniz, bütün ölümleri durdurur. Bunun için de çok önemli çalışmalar var. Aşı kadar çok sayıda diyebileceğim ilaç adayları var. Ama yakın zamanda böyle bir ilaç da gözükmüyor. Aşıyı biraz önce konuştuk. Bir umut var. Aşıyla beraber bir durulma söz konusu olacak. Ama bütün bunların arasında asla unutmamamız gerekeni, birey olarak ne yapabiliriz, ne yapmalıyız sorusunun cevabını maske, mesafe, el hijyeni ve bulunduğunuz yer için tanımlanmış kısıtlama kurallarına harfiyen uyabilmek. Eğer biz toplum olarak bu kurallara uyar ve aşı da zamanında, ki yılbaşına doğru gelecek inşallah, gelir destek olursa iyi bir aşılama programı artı programlara çok sıkı riayet etmek, tedbirlere çok sıkı riayet etmek kaydıyla bu yazın sonlarına doğru bir ferahlama olacağını umut ediyorum. Hele hele seneye bu zamanlarda iyice rahatlamış olma ihtimali var. Ama bakın iki tane şartı tekrar hatırlatıyorum. Aşılamaya başladıktan sonra da hemen maskeler bitti, tedbirler kalktı diye bir şey yok. Toplumun yüzde altmışı korunaklı hale gelene kadar maske, mesafe, el hijyeni, söylenen kısıtlama kurallarına uymak ve aşının getireceği destekten yararlanmak. Bütün bunlarla iki bin bir iki bin yirmi bir yılını geçireceğiz gibi duruyor. iki bin yirmi iki yılına Allah kerim o yeni yılda, bundan sonraki ikinci iki bin yirmi iki yılının başlarında inşallah bir normalleşme süreci başlamış olacaktır.
Serhat Bey, çok çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için. Sevgili seyirciler, hep beraber ülkece zor bir sınavın içindeyiz. Vaka sayıları artıyor. Şu anda e, pek çok hastaneden de sağlık çalışanları fedakarca bir savaş hattında e, savaşırcasına e, çalışmalarına, fedakarca çalışmalarına devam ediyorlar. Önümüzdeki hafta muhtemelen e, çeşitli yeni yasaklarla karşı karşıya gelebiliriz. Hepimizin yapması gereken çok basit bir şey var aslında. Maske ve mesafeyi ve hijyeni korumak. Umarım hep beraber buna dikkat edip bu belayı da hep beraber atlatacağız. Çok kısa bir ara verelim. Ardından beşte bir kay bugün de yavaş yavaş bitirelim.